Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte challenge yapacağız. Yani bir challenge yapacağız arkadaşlar. Challenge'ımızı anlatıyorum bu arada.
Hepinize merhaba.
Arkadaşlar bilirsiniz ki şöyle şekerler var işte, mesela bozulmuş balık gibi şeyler.
Evet.
O şekerlerden biz aldık ama gerçeğini alamadık arkadaşlar. O kadar da iğrenç tatlarından alamadık yani.
Evet, Benim onları denemeye hiç cesaretim yok.
Benim de. Ama böyle minik bir şey aldık. Bunda da gene kötü tatlar var.
Bu şekilde Double Dares diyor.
Ama yiyebiliriz arkadaşlar. Yani bunda o kadar kötü tat yok.
Bu işte yumurta, peynir, tuz, mantar gibi tatlar var. Daha az kötü tatlar var. O yüzden bunu tercih ettik. Çünkü ben diğerlerini <laughs> asla yiyemem.
Ben de. O zaman başlatacağız challenge'ı.
Şu şekilde bir tanıtalım. Şu şekilde üstünde bir düğmesi var. Böyle basınca döndürüyor çarkı.
Altında da şekerleri var.
Altında da bu şekilde şekerleri var.
Renginden alıyoruz.
Aynı rengi seçeceğiz. Döndüreceğiz. Kime ne gelirse aynı rengi seçeceğiz. İkimiz de. Hangimize kötü tat gelebilir? Ya da belki ikimize de kötü tat ya da ikimize de iyi tat gelecek. O da belli olmaz.
Belki ikimize de farklı gelir.
Aynen.
Fark etmez. Böyle bir challenge olacak arkadaşlar.
Ya da şöyle yapabiliriz Beren. Basarız ama yok, ikimiz de aynı mı olması gerekiyor? Yani basıp hangi renk gelirse ben onu yiyeyim, kötü mü iyi mi çıktı? Yani o da olabilir.
Bilmem, olabilir.
İkimiz aynı rengi yemeyelim. Sırayla çevirelim. Ben çevirdim mesela, atıyorum bana mavi geldi. Yani şu renk geldi. Ondan seçiyorum. Mavi neymiş? Muz ya da peynir. Evet.
Şansımıza gibi bir oyun olacak.
Peynir mi muz mu geldi? Kime kötü daha çok kötü gelirse o kaybetsin yani.
Bizimki böyle bir oyun olacak.
Tamam, 5'te bitsin.
Tamam.
Sen başla. Ya da taş kağıt makas yapalım.
Başlıyorum. Tamam. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Sen.
Kesti.
<laughs> Ben başlıyorum.
<laughs> Sen başlasın.
Şu geldi.
Beyaz şeker geldi. Al bakalım beyaz. Ne gelecek sana? Bir
Beyaz bunlar galiba.
yumurta ya da dondurma tadında.
İnşallah dondurma.
Ne tadı var?
Dondurma tadı gibi gelmiyor.
Dondurma mı? Kötü bir tat mı iyi mi? Yumurta? Yumurta mı?
Yumurta. Iy!
Dur çıkart dur. Al. Kenarda yap yalnız.
Ya başlar başlamaz bir kıza kötü mü gelir ya?
Ben çeviriyorum.
Yumurta geldi arkadaşlar.
Yeşil çıktı. Kivi ya da deniz tuzu olacak.
Hemen sana bir yeşil verelim. İstediğim bir yeşil seç.
Ama ben seçeceğim. Benim şansım.
Evet, istediğini seç.
Tamam, şunu seçeceğim.
Deniz tuzu mu, kivi mi?
Oo, kivi. <laughs>
Arkadaşlar ya. Uf.
Çok güzelmiş.
Ben çevirdim. Şu geldi. Kola veya mushroom ne?
Mantar.
Iy, ben mantardan nefret ederim.
Sana da hep kötüler geliyor.
Önüme ilk çıkan.
Belki de kola çıkacak ama bilmiyoruz.
Önüme ilk bu çıktı. Daha yok mu ya mantar?
Kısmettir ya. Vardır.
Daha kivi falan. Hani biz şunları döksek mi ya?
Dur.
Altında da var bizim seçtiğimiz renkler.
Tamam. Şuradan rahatça seç. Bunu da kapatalım. Açıp kapamayız.
Of, kola.
Kola mı? Sen iki denedin. İkide bir hata. Ben full gidiyorum.
Benimki mi denedim?
Evet, yumurta geldi ya. Şimdi ben de.
Kola galiba. Evet, kola. Hafif gazlı bir tat geliyor.
Bana da aynısı çıktı. Kola ya da mantar. Ben de şu büyüyü almak istiyorum.
Ben kola çıktı.
Ey!
<laughs>
Ey!
Mantar.
Mantar! Hem de çok kötü tadı. Oo.
Allah, bana kola çıktı arkadaşlar. Ben rahatça yiyebildim. <coughs> Demek ki benimki mantar değil. Bu çıktı bana.
2, 1-1 olduk.
Bu çıktı.
Hı hı. Bakayım.
Banana veya
Peynir ya da muz.
hangisi bu mu? Yok, bunlar değil.
Açık, en sarı açık renk.
Bu galiba.
Evet onlar.
Bir tane kalmış zaten. Banana veya ne?
Muz.
Muz veya
Peynir.
ne?
Anlamıyor musun hemen? Muz tadı o varsa muz hemen anlaşılır bence.
Muz arkadaşlar bence.
Muz tamam. Üçte bir hata alsın. Ben de 2'de bir. Beyaz çıktı.
Beyaz.
Dondurma ya da yumurta. Hmm.
Bana arkadaşlar bir yumurta çıktı galiba kötü olarak.
Hmm. Şunu seçtim.
Yiyeyim güzel mi? Kötü mü?
Hmm.
Yemeyeceğim.
Vanilyalı dondurma çok güzel.
Hayır ya.
2'de 3'te 1 şey fire verdik.
Banana şey bu kalmadı. Ben bir daha çeviriyorum. Ay, bana da bu geldi. Şunu seçtim.
Bir de gelen yumurta böyle olmuş.
Eğer vanilya ise hemen vanilya dondurma gibi değil mi? Krem şanti gibi. Evet. Ben çeviriyorum.
Vanilya dondurma bu kesin.
Ne bu?
Şu galiba.
Şeftali ya da köri. Turuncu. Koyu turuncu olacak. Şunlardan herhalde.
Hı hı.
Köri de fena değil. Ben köriyi de severim bu arada.
Annem mix de iyi galiba.
Şeftali. Çok güzel. Jelibonlar güzelmiş. Sana da bak şey çıktı.
Yeşil.
Yeşil.
Dişime yapıştı. Şu.
Şimdi bir de pembeyi deneyelim, tamam mı? Çünkü bu son elimizde. Berabere kaldık. Pembesi de ya çilek ya da kırmızı pancar.
Ama kivi neydi?
Kivi ya da deniz tuzu. Tuzlu bir tat var mı? Kivi mi?
Ama arada bir geliyor.
Bence kivi olsa anlardın, deniz tuzu.
Ama tatlı ve
<laughs> Sonradan mı geldi?
Ne bileyim, kivi olsa bile kötü bir tat geldi.
Kivi çok güzeldi. Ben yedim. O değildi.
Ben yemem.
<laughs> Şimdi hep ikimiz de eşit olduk.
Her neyse.
O yüzden çilek ya da kırmızı pancar.
Şöyle bir renk.
Şöyle bir seçeceğiz. Bakalım ne çıkacak. Hadi seç bir tane.
Bir saniye.
Almana gerek yok. Hepsini orada zaten. Evet. Şunu seçtim.
Ben pembe pancar istiyorum.
Ben pancarı da severim bu arada.
Ben de.
Pancar geldi ama tadı iyi değil. <laughs>
Bana çilek geldi.
Evet. Buram buram pancar tadı geliyor.
Çilek benimki.
Pancarı severim ama bu pancarı sevmedim. <laughs> Kötü bir kokusu var. Dur. Denemek ister misin bir tane daha pancar bulana kadar?
Dur. Yine alıyorum.
Çilek nasıl? Güzel miydi? Aynı şu yediğimiz Lay's var ya, <laughs> ona benziyor.
Iy. Iy. Iy.
Bu pancar gibi değil, başka bir şey gibi. Değil mi?
Iy.
<laughs>
Iy, İğrenç.
Çok kötü bir tadı var hakikaten. Yediğim içlerinde en kötüsü buydu galiba. Gerçi ben şeyi falan tatmadım. Ne o? Peyniri tatmadım.
Ah.
Ondan sonra deniz tuzunu tatmadım.
Arkadaşlar benim 1, 2, 3 tane yemediğim olmuş.
Yumurtayı da tatmadım. Evet, benim de 3 tane.
Anne baksana trafik lambası gibi.
Evet. Videomuz buraya kadardı. Biz çok eğlendik. Siz de inşallah eğlenirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Bay bay.
Görüşürüz yani arkadaşlar.